Sekiz buçuk ya. Ne yedi buçuk?
Valla tuttu, valla tuttu. Ha valla valla.
Fakat avlanırken yaptıkları yanlışların sayısı doğrularından çok daha fazladır.
Al sekiz buçuk lira.
Valla valla valla. Domuzu tutamıyor ya. Ha bu kafiri tutamıyor ya ne teröriste ya. Koskoca aslan. Tutamadı ya.
O şey ya geyik.
Hı? O de domuzu diyor.
Geyik değil mi?
Demek ki domuzu.
Sen nereliydin delikanlı?
Domuzu tutamıyor da o eli elikleri.
Açlık aslanları bir dahaki sefere daha çok çabalamaya zorlayacak.
Ben buralı değilim.
Nerelisin? Sen nerelisin?
Bak bak o hayvanı tutuyor da.
Allah ki, nereli etmesin?
Hele oraya baksana ya bu kafir.
Allah Sarıkamışlı etmez.
Aha, aha da kuş.
Birlikte avlanarak sonunda bir avcı yakalamayı
Tamam.
Yakaladılar, yakaladılar.
başardılar.
Ha da devirdiler.
İkisi birden bu kafirler domuzu tutamadı da bak hele ki ya. Vallahi da billahi ya.
Baksana. Dört tanesi birden
Domuzun eti iyi değil de onu yiyemem.
Dört erkek aslanlar beliriyor.
devirdi. Devirdi beş altısı birden.
Oo. Ola ola ola.
Orayı al, orayı al, onları al bak.
Dişi aslanlar önce
Yersin ki bir.
Bak parçalıyorlar, onları al,
erkeklerin yemesini.
Hele oraya baksana ya.
onları. Baksana parçalıyorlar bak.
Ha ya.
Bak bak parçaladılar bak.
Açlıktan ölecek durumda
Sanki bir baraj
Aslanlar yedi.
olsalar da dişi aslanlar saldırgan erkeklerle kavga etmek istemiyorlar.
yıkılıyor ya. Öyle.
Vay Allah
Vay anasını.
parçaladılar, parçaladılar.
Sanki bir baraj yıkılıyor. Dişiler tutuyor, onlar yiyor ya.
Bozkırda yakalanacak bolca av bulunmaktadır.
Efendim üç milyon iki yüz elli, üç milyon iki yüz elli, beş buçuk, beş aşağı, yedi aşağı, sekiz aşağı, sekiz lira yetmiş beş kuruş.
Hesap makinesiyle niye yapmadın Nuri amca?
Ha.
Hesap makinesiyle niye yapmadın diyorum.
Hesap makinesini ne yapmayı öğren unuttum, beceremiyorum.
Tanzanya'daki Serengeti Afrika'nın kalbi.
sekiz lira yetmiş beş kuruşun dedik adamlara.
Evet.
Bir kola, bir sigara, efendim bir de poşet.
Serengeti'nin güney ovalarında çok sayıda su çukuru bulunsa da bataklıklar doğal hayat için güvenli bir yer
Poşeti de yazayım mı ki?
<laughs> Yaz.
sunarlar.
Neyse poşeti yazıyorum. Senin de iki kek, bir baban çağırıyor, dükkana git.
Doğu Afrika antilopları ve zeralar göç ederken sürekli olarak hareket halindedirler.
Ha, neydi aradım aradım bulamıyorum seni. Efendim iki kek, bir de limonata, bir de sigara.
Etrafta herhangi bir yırtıcı olmadığı zaman susuzluklarını giderirler.
Ben senden yirmi lira aldım. Yalnız sana verdim on bir buçuk lira. Tamam mıdır?
Tamam mı? Bilmiyorum ben. Hesap senin.
Yoksa yanlış mı oldu?
Bilmem.
E ye, o zaman sekiz buçuk lira onlar eder. On bir buçuk daha yirmi lira etmez mi?
Bataklık aslanları topluluğu bu bataklıklarda hüküm sürme konusunda.